İyi akşamlar. Yine saat 7 ve 7 dakika biraz sohbet edeceğiz. Bugün aslında keyifsiz bir gün. Dün akşam sizinle buluştuktan sonra iş adamı Halil Falyalı'nın öldürüldüğü, şoförüyle birlikte bir tuzağa düşürüldüğü, bir pusu sonucu yaylım ateşine tutularak otomatik silahlarla aynen Amerikan filmlerinde gördüğümüz manzaralara benzeyen bir yöntemle eşinin ve çocuklarının önünde öldürüldü. Şimdi kimileri Halil Falyalı için işte mafya babasıdır, şudur, budur diyor ama hatta Türkiye'deki dün akşamdan beridir Türkiye'deki televizyon kanallarında yapılan yorum ve değerlendirmeleri görüyorum. İşte YouTube'dan, Twitter'dan vesaire. Yani Halil Falyalı'yı aynen Türkiye'deki organize suç örgütü liderleri gibi bir kefeye koydu. İşte burayı bilmediklerinden, buradaki dengeleri, buradaki yaşantıyı bilmediklerinden öyle bir değerlendirme yapıyorlar. Ben de soran Türkiye'li meslektaşlara şunu söylüyorum. Yani bizde hava daha yumuşaktır. Çalışma yaşamı biraz daha rahattır. Trafik daha azdır. İbadet beklentisi daha yumuşaktır. Her şeyin daha hafifi var bizde. Ve eğer adına mafya demek istiyorsalar, mafyanın daha hafifi var. Yani Halil Falyalı evet öyle bir görüntü ortaya koyuyor. Adına mafya da diyebilirsiniz, organize suç örgütü de diyebilirsiniz, ne isterseniz diyebilirsiniz ama kimisinin Halil abisiydi, kimisinin Halil başkanıydı, spor kulüplerinde uzun süren başkanlık ve yöneticilikler yaptı. Kimisinin Halil başkanıydı, kimisinin Halil kardeşiydi ve 3 tane yavrunun babası, bir de kardeşimizin de eşiydi. Ve 2 tane muhterem öğretmenin de evladıydı. Yani Onu olumsuz bir şekilde portrelemek ya da olumsuz bir şekilde anlatmak için dilediğiniz kelimeleri söyleyebilirsiniz ama az önce saydıklarım da onun bizim insanımız olması noktasında o itibarını kesinlikle sarsmıyor. Halil Falyalı'nın ve korumasının elbette şoförünün öldürülmüş olması, hem de evlerine giderken işlerini bitirmiş bir şekilde evlerine istirahate giderken öldürülmüş olması, Girne'de, Çatalköy'de bunun yapılmış olması, otomatik silahlarla planlanarak profesyonellerce yapılmış olması, bir taraftan Halil Falyalı gibi Kıbrıslı renkli simgesel bir karakteri kaybetmiş olmanın üzüntüsü, diğer taraftan da bu az önce saydığım olayın unsurları nedeniyle de güvenlikle ilgili bir takım sıkıntılarımızın olduğunu bir kez daha görmüş olduk. Bu ülkeye otomatik silah nasıl gelir? Nereden gelir? Bu ülkeye bu otomatik silahları gözünü kırpmadan kullanacak insanlar nereden gelir? Nasıl gelir? Kim tarafından gönderilir? Ve hepsinden önemlisi, olayın olmasının üzerinden neredeyse 24 saat geçmiş ve sadece sadece kaçış arabasının plakasından araç kayıt dairesine gidilmiş ve bu araç kimin üzerine kayıtlıydı ve bu arabayı kimden aldılar diye bir kişiyi tutukladılar ve onun onlarla bağlantısı olup olmadığını araştırıyorlar. Başarımız şu ana kadar bu. Dün akşam bir Serdar Denktaş, bir de Bertan Zaroğlu çekinmeden, korkmadan sosyal medya hesaplarına anında bir şey yazdılar ve bu olayı kınayıp Falyalı'ya Allah'tan rahmet ve ailesine başsağlığı dilediler. Diğer siyasilerimiz ne yazık ki olanı biteni bir görelim. Acaba bu işin içinde başka iş mi var? Bir kendimizi sağlama alalım da ondan sonra açıklama yapalım dediler ve epey bir süre sessiz kaldılar. Şimdi Halil Falyalı'nın sofrasında bütün siyasilerimiz hepsi bir şekilde bulundu. Halil Falyalı'nın kaynaklarından ve varlığından bütün siyasi partiler, hiçbirini ayırt etmiyorum, hepsi yararlandı. Halil Falyalı birçok sıkıntılı insana, birçok yardıma muhtaç insana yardımcı oldu.
Evet, belki de birçok insanla da ters düştü, sıkıntılı anlar yaşadı, dikleşti, kavga etti, gürültü çıktı vesaire. Ancak iyilikleri olumsuzluklarının yanında daha fazla olduğu için bu kadar insan aleyhinde, bu kadar insan hakkında olumlu şeyler söylerken ardından aleyhinde konuşan birkaç kişiyle sınırlı. Ben çocuklarına, eşine, kardeşine ve annesine babasına büyük başsağlığı diliyorum. Ve Kıbrıs Türk halkına başsağlığı diliyorum. Eğer adına mafya diyecekseydik Halil Falyalı'nın, yerli ve milli mafyamızı kaybettik. Yerine birisi mi gelir, birisini mi ithal ederler bizim için? Onu hep birlikte göreceğiz ama güvenlikle ilgili bir takım sıkıntılarımızın olduğu aşikar. Olayla ilgili, olayın soruşturmasıyla ilgili bilgiler geldikçe diğer meslektaşlarımız zaten gün be gün size bu konuda bilgileri an be an aktarıyorlar. Ancak bu ülkede yaşamanın ne kadar güvenli olduğunu, bu güvenli ülke dediğimiz yerin artık ne kadar güvenli olup olmadığıyla ilgili soru işaretleri yavaş yavaş iyice belirginleşiyor. Yarın akşam görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.